Saat çok mu geç oldu acaba? Belki sabah erkenden dersi vardır kızın. Rıfkı. Kızı görmen lazım be. Bir gözler var. Ateş ediyor, ateş. Ya benim aramamı bekliyorsa? Aramazsam bozulacak şimdi.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kimsiniz?
Ali ben.
Ali? Affedersiniz, çıkaramadım.
Bugün sizi arabasıyla çarpan dikkatsiz adam.
Aa, merhaba. Kusura bakmayın, sesinizi alamadım.
Önemli değil. Akşam saati rahatsız etmiyorumdur umarım. Bacağınız nasıl oldu? Onu merak ettiğim için aradım.
Hala biraz sekiyorum ama daha iyiyim.
Çok sevindim buna.
Alo? Orada mısınız?
Evet, buradayım.
Aradığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Efendim Ali Bey.
Kusura bakmayın, tekrar rahatsız ediyorum sizi.
Önemli değil, buyurun.
Bir şey daha sormam gerekiyordu size de onu söylemeyi unuttum.
Tabii buyurun sorun.
Yarın akşam ya da sonraki akşam ya da size uygun herhangi bir akşam sizi bir akşam yemeğine davet edebilir miyim diyecektim.
Yani bilmiyorum ki böyle bir şey uygun olur mu? Sonuçta sizi hiç tanımıyorum.
İyi ya işte. Yemekte bol bol sohbet edip tanışırız biz de. Bunu bir özür yemeği olarak da görebilirsiniz.
Peki.
Evet, biliyorum orayı. O zaman yarın 8'de sizi oradan alacağım. İyi akşamlar.